Tabiatla didişemezsiniz. Tabiata yalan söyleyemezsiniz. Kafanıza geçirir bir şey. Dolayısıyla bu depremde benim gördüğüm tabiatı ciddiye almamak gibi bir suç var. Tabiatı ciddiye almak zorundasınız. Tabiat nasıl ciddiye alınır? Eğitimle ciddiye alınır. Bir şehir, bir mahalle, bir belde inşa edilirken oranın zemin şartları incelenir. Oraya yapılan binalar adam gibi incelenir. O şekilde yapıldığı takdirde bu faciayla karşılaşmazdık.
Bizi izleyen insanlara şu anda ne önerirsiniz? Ne yapsınlar? Yani temel hepimizin hayatında bizzat bu sabah uyandığımızda yapmamız gereken şey ne olmalı?
Ya ilk yapacağınız iş bir kere evinizi kontrol ettirmek bir deprem mühendisi. Oradan başlayalım. O her şeyi söyler. Zemini de söyler, bilmem neyi de söyler, hepsini söyler size. Ondan sonra ona göre tedbir almak. Yani deprem mühendisinin söylediğine göre tedbir almak. Paranız yoksa başka yere taşınmak.
Türkiye'de genel baktığınız zaman haritaya, ya bu ilde asla şehirleşme olmamalı, buraya böyle binalar yapılmamalı dediğiniz böyle en dikkat çekici şehirler hangileri?
Mesela Bursa'nın ovadaki kısmı.
Orada bayağı şehirler var.
Mesela Erzincan, evet yani mesela Erzincan. Değil mi? Hatta 1939 depremi olunca İhsan Hoca dedi ki, bizler dedi o zaman İnönü'ye söyledik. Şehri taşıyalım dedik.
O kadar.
Evet, İnönü de demiş ki devletimizin şu andaki para gücü, iktisadi gücü buna yetmez. Bütün şehri taşımaya. Çünkü Erzincan bir çöküntü ovasının içinde oturuyor. Bizim Çek Ayır Havzası dediğimiz Kuzey Anadolu fayı boyunca onun içinde oturuyor. Dolayısıyla o son derece sakat bir yerde. Buna benzer mesela Alaşehir'i düşün. Değil mi? Salihli'yi düşün. Bunlar Alaşehir Grabeni üzerine çöreklenmiş yerler. Yani buralarda sıkı bir deprem perişan eder orayı. Aydın'ı düşün ya, Aydın. Alüvyonun üstünde oturuyor.